Halbuki Murat Ağırel 1,5-2 ay öncesine kadar hatta o zamanlar Halk Televizyon'da programları devam ediyordu. O programda canlı yayında söylemişti ki ben ailemle tehdit ediliyorum. Eşim hakkında da iğrenç bir şekilde tehdit ediliyorum. Evladım hakkında da iğrenç bir şekilde tehdit ediliyorum. Bunları söyledi. Bu konuyla ilgili gerekli mercilerle görüştüğünü belirtti. Bazılarının kendisine geri dönüş yaptığını, bazılarının geri dönüş dahi yapmadığını belirtti. Bunu canlı yayında ifade etti. Peki Murat Ağırel'i tehdit edenler, üstelik de ailesinin canıyla tehdit edenler gözaltına alındı mı? Ya da bunu söylediği için mi gözaltına alındı Murat Ağırel? Ya da geçen hafta YouTube'daki Onlar TV'de kendi kanallarında, kendi programlarında Timur Soykan'da, Murat Ağırel'de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra öğrendikleri, elde ettikleri, okudukları suçlamalara ilişkin yaptıkları araştırma neticesinde aslında ortada bir suç olmadığını belgeleriyle canlı yayında kanıtladıkları için mi gözaltına alındılar? Gerçekten bunun için mi gözaltına alındılar? Yoksa zaten yıllardır pek çok yolsuzluğu, pek çok ihaleye fesat karıştırma olayını, pek çok hangi paraların nereden nereye ne şekilde gittiğini ortaya çıkardıkları için mi gözaltına alındı? Daha bu sabah gibi Bir Gün Gazetesi'nin manşeti Timur Soykan'ın ortaya çıkardığı bir skandal. Nedir o skandal? Hasta insanlara görüntüleme yapılmadan önce, ilaçlı görüntüleme yapılmadan önce enjekte edilen ilacın olması gerekenin kat be kat üzerinde enjekte edildiği, dolayısıyla bu hasta insanların hem ölüm riskiyle hem de kanser riskiyle karşı karşıya kaldıklarına dair. Bu sebeple mi gözaltına alındı? Hangisi? Bunların hepsinin birer susturma, birer korkutma operasyonu olmadığını bilmiyorum ya da farkında değilim demiyorsunuz değil mi? Bunların hepsi susturmak için, bunların hepsi korkutmak için. Ben bir kumpas kurdum, ben bir senaryo yazdım. Bu senaryoyu da kendi istediğim gibi yönetebilmek için, her şeyin adım adım yolunda gidebilmesi için bu gazeteciler benim önüme taş koyuyorlar. Ve benim bu taşı kaldırmam gerekiyor diyor birileri.